Sanal bahis ve kumar tehlikesi okullara kadar girdi. Daha çocuk yaştakiler, liseliler, ortaokullular yasa dışı sitelere para gönderip zengin olma umuduyla oyun oynuyor, bahse giriyorlar. Ailelerinin durumu anlamaması için kendi aralarında dil bile geliştirmişler. Aileler bu büyük tehlikeye karşı ne yapabilir, nasıl önlem alabilir uzmanına sorduk.
Çevremde var. Evet, Oynuyorlar.
Oynuyorlar. Ayda ne kadar yatırıyordur?
Ayda bir beş yüzü geçiyorlar herhalde.
Bir bağımlılık ve bu bağımlılık diğer bağımlılıklar gibi gerçekten ciddi bir bağımlılık.
Kendi aralarında şifre oluşturuyorlar, yasak dinlemiyorlar. Yasa dışı sanal bahis ve kumar okullara kadar indi. Çocukları, gençleri esir almaya başladı.
Başka velilerden duydum. Maalesef varmış. Elmalı armutlu bir şeyler var. Onlardan e, oynuyorlar herhalde.
İllegal siteler her geçen gün yaygınlaşıyor. Gerçek kumarhaneler gibi binbir çeşit oyunun yer aldığı bu sitelere on sekiz yaşın altındakiler de rahatlıkla giriş yapabiliyor.
İllegal bahis siteleri e, tespit edildikçe kapatılıyor ama onlar farklı I P'ler üzerinden sürekli tekrar yayın alıyorlar. Dijital para platformlarında hesap açma yaşı on üç.
Ortak giriyorlar genelde bir iki yüz lira üç yüz civarı.
Ne oynuyorlar ağırlıklı olarak?
Rulet oynuyorlar. Yani blackjack oynadıklarını biliyorum, kasino oynadıklarını biliyorum.
Para vermek gibi çocuğu bunu yapmaya pekiştiren bazı koşullandırmalar vardır. Aferin, iyi gidiyorsun, ee, sen bir starsın. Bu pekiştirmeler çocuğa iyi geliyor.
Benim torunum var, dokuz yaşında. O bu yaşta bütün sanal oyunlara sarıyor.
Öğrenciler durumu ailelerinin ve öğretmenlerinin anlamaması için aralarında bir şifre de oluşturuyorlar ve cep telefonunda oynadıkları popüler oyunların isimlerini kullanıyorlar. Örneğin kollu makinelerde oynadıkları oyun için şeker patlatmak diyorlar.
Yani şeker patlatma diyorlar, doğru söylüyorsunuz, aynen.
Siz duydunuz yani böyle.
Duydum, maalesef duydum.
Dede girelim bir kasa patlatalım, şöyle yapalım, böyle yapalım diyorlar. Onun dışında çok Hı hı.
şifre yani. Yani aileleri anlamasın diye mi böyle konuşuyor?
Büyük ihtimal.
Bunun yanlış olduğunu biliyorlar. Ebeveynler tarafından hoş görülmediğini biliyorlar. Kendi aralarında bir dil geliştiriyorlar.
Alınacak önlemlere gelince
profesyonel bir destek alınması gerekiyor. Sınırlar korumak önem arz etmektedir. Engel koyun değil. Sadece sınırlarını belirlemek. Güvenli internet üzerinden e, telefon erişimini sağlayın.
Banka hesap hareketleri mutlaka aile tarafından düzenli olarak kontrol edilmeli.